Herkese merhabalar arkadaşlar. Harun Hoca ben, Bursa Pegem Akademi'den. Bugün sizlerle 1932-1938 Atatürk dönemi dış politikası hakkında sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangilerine Atatürk döneminde katılım gerçekleşmiştir? Milletler Cemiyeti'ne katılım sevgili dostlar Atatürk döneminde olmuştur ve 1932 yılındadır. Balkan Paktı'na katılım sevgili dostlarım 1953 yılında Demokrat Parti dönemindedir. Balkan Antantı'na ise katılım 1934 yılında Atatürk döneminde katılım gerçekleşmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktır. Dikkat edin, özellikle Atatürk dönemindeki bize katılan uluslararası kuruluşlar, oluşturulan savunma paktları sorulabilir. Bundan dolayı Balkan Paktı ile Balkan Antantı hep karıştırılacak olan durumlardır. Balkan Paktı Atatürk dönemi dışındadır ama Balkan Antantı ise Atatürk dönemindeki bizim oluşturduğumuz savunma koridorlarından bir tanesidir. Sorumuzun doğru cevabı tekrardan 1 ve 3 Denizli olacaktır. İki nolu sorumuza geçtiğimizde 9 Şubat 1934'te kurulan Balkan Antantı'na üye olmayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Yugoslavya Balkan Antantı'na katılmıştır. Yunanistan Balkan Antantı'na katılmıştır. Türkiye Balkan Antantı'na katılmıştır ve Romanya da Balkan Antantı'na katılmıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan, Bulgaristan olacaktır. Bulgaristan Balkan Antantı'na katılmamıştır. Çünkü Bulgaristan'ın Balkan Antantı'na katılmamasının sebebi izlediği revizyonist yani yayılmacı politikalar sebebiyledir. Ve Balkan Antantı'nda ise oluşturulma sebebi özellikle Nazi Almanyası'nın ve faşist İtalya'nın yayılmacı politikalarına karşı oluşturmuş olduğu batı sınırını, Türkiye Cumhuriyeti'nin batı sınırını koruma paktı veyahut da politikası olarak tarihte yerini almıştır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır. <clears throat> 1936 yılında Alman ve İtalya'nın yayılmacı politikaları üzerine oluşturulan Akdeniz Paktı'nda hangi devlet pakta üye olmayı reddetmiştir? Sevgili dostlar, İngiltere ve Fransa Akdeniz Paktı'nın kurucu ve başat devletleri olarak adlandırılır. Yani kurucu devletleri olarak bilinmektedir. Bununla birlikte İngiltere ve Fransa İspanya yapmış olduğu Akdeniz Paktı'na katılın önergesinde İspanya bu durumu reddederek Akdeniz Paktı'na üye olmayan devlet olarak bilinir. Türkiye, Yugoslavya ve Yunanistan sevgili dostlarım Akdeniz Paktı'na üye olarak Almanya'nın ve İtalya'nın Akdeniz'deki yayılmacı politikalarına karşı bir önlem oluşturmuşlardır. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan, İspanya olacaktır.
Aşağıdaki hangisi Atatürk döneminde en uzun süre Dışişleri Bakanlığı görevini üstlenmiştir? Tevfik Rüştü Aras, İsmet İnönü, Bekir Sami Bey, Yusuf Kemal Tengirşenk, Hasan Saka. Sevgili dostlar, Atatürk döneminin en uzun süre Dışişleri Bakanlığı görevini yapan Tevfik Rüştü Aras Beyefendidir. 1925 ile 1938 yılları arasında Türkiye Cumhuriyeti'nin en uzun süre Atatürk dönemindeki en uzun süre Dışişleri Bakanlığı görevini üstlenmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktır. KPSS formatlı bir sorudur. Dikkat edin, özellikle Atatürk dönemi Dışişleri Bakanları ve Atatürk dönemi Başbakanları hakkında bize önceki yıllarda gelmiş sınav soruları vardır. Bu sorunun doğru cevabı Adana olacaktır. Diğer sorumuza geldiğimizde yukarıdaki maddelerden hangisi 20 Temmuz 1936'da imzalanan Montreux Boğazlar Sözleşmesi içerisinde kabul edilmiştir? Öncelikle Montreux Boğazlar Sözleşmesi arkadaşlar, Boğazların Lozan'da uluslararası bir komisyon tarafından yönetilmesine karar verilmişti. Başkanı Türk olan bir uluslararası komisyon tarafından yönetilmesine karar verilmişti. Ancak Almanya'nın ve İtalya'nın yayılmacı politikaları üzerine Türkiye Cumhuriyeti'nin konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşımasıyla birlikte Boğazların yönetimi Türk Devleti'ne bırakılmıştır. Boğazların savunması Türkiye'ye bırakılmıştır. Doğrudur. Boğazlar Komisyonu kaldırılmıştır. Doğrudur. Savaş gemilerinin geçişi üye devletler için serbest bırakılmıştır İbaresi yanlıştır. 3 olacaktır arkadaşlar bu arada. Yanlıştır. Çünkü savaş gemilerinin geçişi üye devletler için serbest değil. Savaş gemilerinin geçişi sınırlandırılmıştır. Bundan dolayı sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 olacaktır. Güzel bir KPSS formatlı sorudur. Tekrardan söylüyorum. Montreux Boğazlar Sözleşmesi Boğazların egemenliğinin Türk devletine geçtiği ve Boğazların her iki yakasının da askerle ve silahla donatıldığı bir antlaşma olarak tarihte yerini almıştır. Sorumuzun doğru cevabı 1 ve 2 olacaktır. Bir diğer sorumuza geçtiğimizde 8 Temmuz 1937'de imzalanan Sadabat Paktı için aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlış bir ifadedir? İtalya'nın Habeşistan'a asker çıkartması üzerine imzalanmış, yapılmıştır. Doğrudur. İtalya'nın 12 ada ve Rodos'u silahlandırılması doğrudur. Suriye, Türkiye ve Irak ile olan sorunundan dolayı pakta katılmamıştır. Bu da doğru bir bilgidir. Bu pakt Irak, İran, Afganistan ve Türkiye devletlerinin katılımıyla gerçekleşmiştir. Doğrudur ve Türkiye Cumhuriyeti özellikle doğu sınırını koruma altına almıştır bu paktla birlikte de. Sevgili dostlar, Mustafa Kemal Atatürk tarafından imzalanmıştır ibaresi yanlıştır. Mustafa Kemal Atatürk ile İran Şahı Rıza Pehlevi arasında gerçekleşen bir görüşmenin sonucunda Türkiye Cumhuriyeti Devleti adına Tevfik Rüştü Aras Beyefendinin imza atmasıyla gerçekleşen bir pakttır. İran'ın Sadabat kentinde imzalanmıştır. Sorunun doğru cevabı Edirne olacaktır. Diğer sorumuza geçtiğimizde dostlar, Mustafa Kemal'in 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde kalamaz sözüyle ifade ettiği yer aşağıdakilerden hangisidir? Musul, Kerkük, Hatay, Batum, Gümülcine. Arkadaşlar belki burada Musul ile Hatay arasında gider geliriz bilgisayar anlamında ama Mustafa Kemal 40 asırlık Türk yurdu düşman elinde kalamaz sözüyle Hatay bölgesini işaret etmiştir. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktır ve hatta benim meselem olarak da kendisini benim meselem olarak da adlandırmıştır bu konuyu sevgili dostlarım. Ve Atatürk dönemi dış politikası hakkında son sorumuza geçtiğimizde aşağıdaki bilgilerden hangisi Hatay sorunu için yanlış bir değerlendirmedir? Türkiye konuyu Milletler Cemiyeti'ne taşımıştır. Doğru bir ifadedir sevgili dostlar. Sandler raporu etkili olmuştur Hatay meselesinin çözülmesinde. Bu da doğrudur. Hatay'ın ilk Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen, ilk başbakanı ise Abdurrahman Melek olmuştur. Bu da doğrudur. Atatürk döneminde Hatay bağımsız olmuştur. Doğrudur. 1938 yılında Hatay Türkiye'ye katılmıştır. Bu yanlış bir bilgidir. Hatay'ın Türkiye'ye katılması 1939 yılında Mustafa Kemal'in vefatından sonra gerçekleşecek bir bilgidir. Sorumuzun doğru cevabı Edirne olacaktır. Sevgili dostlar, Atatürk dönemi dış politikasının son sorusuydu. Buradan sonraki konularımız 20. yüzyıl dünya tarihi hakkında olacaktır. Bizi izlemeye devam edin. Sağlıklı günler dileriz.